Ay. Hadi gözün aydın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, oğlu bulundu hanımefendinin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Canım benim ya. Şimdi amcasının oğlu Ferit'i aramış. Demiş ki Bayrampaşa'da bir inşaatta kalıyorum. Durumum iyi değil, inşaattan çıkamıyorum demiş. Şimdi ekibimiz de adresini de vermemiş. Ekibimiz şimdi Bayrampaşa'ya doğru yola çıktı. O zaman Bayrampaşa'da inşaatları da e, hanımlar beyler şöyle bir bakar mısınız ya? Kimin inşaatında kalıyor? Bir beyefendinin şeyini, fotoğrafını verelim, adresini veremiyormuş. Durumum da iyi değil, inşaattan çıkamıyorum demiş. Bir verin şeyin e, Turan'ın fotoğrafını. Bayrampaşa'dayım demiş. Bu değil ama diğer fotoğraf. Bu daha gençlik fotoğrafı arkadaşlar.
Evet, yani şimdi çok zayıf, çok yaşlı.
Bu değil. Yani evet, şu fotoğraftan inşaatta kaç tane inşaat vardır ki Bayrampaşa'da?
Evet, budur.
İnşaattan çıkamıyorum demiş. Ay hadi gözün aydın bak hayatta. Ben sana dedim üzülme diye. Ama ağlama hanım teyze ya. Ama ağlama bak, iyiymiş işte durumu.
Ama on gündür ne halde, ne acı bence on gün orada. Bayram
Tam erkek o, bir şey olmuyor. Erkekler daha dayanıklı oluyor. Daha dayanıklı bak, bir şey yokmuş işte. Hadi gel seni de Bayrampaşa'ya götürelim, oğluna kavuş.
Tamam. Siz yardım edeceksiniz oğluma, değil mi?
Tabii ki edeceğiz.
Bırakmayacaksın oğlumu, değil mi?
Tamam, sen nerede oturuyordun?
Ben Bayrampaşa Yıldırım'da oturuyorum.
Ha sen de Bayrampaşa'dasın. Tamam hadi o zaman o yakınlarda bir yerdedir. Hadi al teyzemi de.
Ama oğluma bak yardım edeceksiniz değil mi?
Edelim şimdi onu, bakalım durumu nasıl, hem de ambulansla çağırırız.
Bırakmayacaksınız.
Bulalım bir önce. Tamam, yerini bulalım.
Ama ben onu öyle kötü görmek istemiyorum.
Tamam sen eve git o zaman. E hastayım diyorsun, ben de seni buralarda oturtmak istemiyorum.
Ama
Yoksa otur istiyorsan.
buraya getirseniz burada görseniz.
Hastaysa ne yapayım ki buraya getirip be ablam be? Hastaysa hastaneye götürelim. Baksana dışarı çıkamıyorum diyen adamı ben buraya nasıl getireyim?
O zaman ben beraber gideyim.
Hadi git.
Gideyim, tamam.
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun, var ol.
Sen merak etme. Sen de sağ ol.
Allah senden razı olsun. Oğluma yardım et.
İnşallah tedavisine de bir vesile olur buraya gelmen.
Evet, evet.
Tamam şimdi arkadaşlarımız bir alsın.
Hadi görüşür, görüşürüz, tamam.
Tamam, tamam görüşeceğiz.
Tamam.
Şimdi biz bir bulalım önce.
Tamam.
İl Sağlık Müdürlüğü ile de irtibata geçeriz.
Tamam.
Ee, bakalım sağlık durumu nedir? Onlar da ilgilensinler.
Tamam.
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 Canım benim. Hadi ama sen iyi ol. Sen iyi ol ki oğlunun başında durabil. Teyzem ya. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.